AK Parti Uşak Milletvekili adayları ve partililer Uşak Karaağaç TOKİ'de düzenledikleri toplantıda vatandaşların yoğun katılımıyla karşılaştılar. Toplantı adeta bir miting havasında geçti ve milletvekili adayları coşkulu tezahüratlarla karşılandı.
İşte başkan, işte teşkilat, Uşak'ın vekili Fahrettin Vekil, Uşak'ın güneşi İsmail Güneş.
Programa AK Parti Uşak İl Başkanı Himmet Yaşar, milletvekili adayları İsmail Güneş, Fahrettin Tuğrul, Uşak İl Özel İdare Başkanı Nuri Demir, partililer ve birçok vatandaş katılım sağladı. Programda konuşan AK Parti Uşak Milletvekili ve adayı İsmail Güneş, TOKİ ev sayısını AK Parti hükümetinde arttırdığını ve Uşak'ta 6 bin kişinin ev sahibi olduğunu söyledi.
Bugün bizden önceki dönemde de TOKİ vardı ve yaptığı ev sayısı çok azdı. Ama bizden önceki dönemde ekonomik durumdan dezavantajlı olan, geliri daha az olan kardeşlerimizin ev sahibi olması hayaldi. Hiç kimsenin aklından geçmiyordu. Ama elhamdülillah Sayın Cumhurbaşkanımız istedi ki tüm milletimiz, herkes ev sahibi olsun. Bugün Uşak'ımızda 6.000 kardeşimiz ev sahibi oldu. Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun kardeşlerimiz.
AK Parti Uşak 2. sıra milletvekili adayı Fahrettin Tuğrul konuşmasında muhalefeti hedef alarak Türk milletini kimseye köle etmeyeceğiz dedi.
Birileri bize parmak sallıyor. Birileri Türkiye'ye, Karaağaç Mahallesi'nin insanlarına, Anadolu coğrafyasının kavruk yiğit evlatlarına, yiğit bacılarına parmak sallıyorlar. Tayyip Erdoğan'ı indirip kendilerine köle edecekleri bir ülke arıyorlar. Hiç merak etmesinler, hiç heveslenmesinler. Artık onlara köle olacak bir Türkiye yok. Dünya lideri olmaya yürüyen güçlü bir Türkiye var Allah'ın izniyle.
Program sonrası AK Parti Uşak İl Başkanı Himmet Yaşar, Uşak'ta gerçekleştirdikleri seçim çalışmalarını Uğur TV mikrofonlarına anlattı.
Çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Hamdolsun biz kalabalık bir teşkilatımız var. AK Parti 21 yıllık bir parti olması münasebetiyle teşkilatlar oturmuş. Bizim kadın kollarımız, gençlik kollarımız, merkez ilçemiz, ilçe teşkilatlarımız, belde teşkilatımız, il ana kademe olmak üzere sahadayız. Her köyde, her mahallede, her sokakta bizler varız. Her gün hanımlarımız, bayanlarımız sokaklarda çat kapı programları yapıyor. Köylerde il genel meclis üyelerimiz, şehrin sokaklarında belediye meclis üyelerimiz reisimizi, Cumhurbaşkanımızı anlatmaya zaten bizim halkımız, vatandaşımız Cumhurbaşkanımızı biliyor. Biz de süreci, seçim çalışmaları yürütmeye devam ediyoruz.
Çalışmalar gayet iyi. Seçimi kazanacağız Allah'ın izniyle. Sıkıntı yok.
Toplantıda Uğur TV'ye konuşan Uşak İl Özel İdare Başkanı Nuri Demir ise AK Parti sadece seçimlerde değil her zaman sahalarda dedi.
Değerli arkadaşlar, seçim süreci süratle devam ediyor. Malum propaganda süreci ama Adalet ve Kalkınma Partisi 7/24, 365 gün seçimden seçime sahada olmayan, her gün seçim satımı hali gibi sahayı değerlendiren, vatandaşla hemhal olan çalışmalarına devam eden bir parti. Bizim anlayışımız, siyaset anlayışımız böyle ve biz 21 yıldır aynı şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Uğur TV mikrofonlarına demeç veren AK Parti Uşak Milletvekili ve adayı İsmail Güneş, Uşak'ta hedefimiz 3 milletvekili dedi.
Bu seçimler ülkemiz için çok önemli. Bu seçimler kader seçimi diyoruz biz. Yoksa burada mesela Recep Tayyip Erdoğan meselesi değil, Türkiye meselesidir diyoruz biz. Ve vatandaşımız bunu idrak etmiş. İnşallah 14 Mayıs'ta bu bilinçle sandığa gidecek ve oyunu kullanacaktır diyorum ben. İnşallah Uşak'ta 3-0 yapmak için biz elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ve Cumhurbaşkanımızda da %50'nin üzerinde bir oy almak temel hedefimiz.
Oylarımız Recep Tayyip Erdoğan'a.